Beyaz yakalara sizin söyleyebileceğiniz şeyleri bence bu programda söyleyelim ki hani herkese de sanki cevap olsun gibi.
Bence çok çok e, akıllıca olur Filiz.
Değil mi?
Çünkü e, e, Mısır'da tekstil piyasası büyüyor. E, Türkler e, Mısır'a gidiyorlar. Dolayısıyla Türkiye'den e, Mısır'a gitmek, İstanbul'dan e, Kahramanmaraş'a gitmek gibi düşünülebilir.
Evet.
Anlayabiliyorum. Ama öyle değil. Türkiye'den Mısır'a gitmek, Türkiye'den Almanya'ya gitmek gibi, Türkiye'den Amerika'ya gitmek gibi. E, yani e, işveren ile bir anlaşma yapılmış olması lazım. Onun sizin bütün masraflarını karşılayacağından emin olmanız lazım. Ama bütün bunların da bir masraf, e, bir işlem süresi gerektirdiğini akıldan çıkartmamak gerek. Bu bir. Çünkü bütün bunlara katlanabilecek işverenin, ister Mısırlı olsun, ister Alman olsun, ister Amerikalı olsun, o pozisyonu ülkesinde dolduramıyor olması lazım.
Evet.
E bunun için ne gerekiyor? Ee, hiçbir kimseyi aşağı çekmek istemiyorum. Ee, işte tekstil mühendisi, e, şu kadar senelik e, tecrübem var. Ee, ben Mısır'da iş arıyorum. Çok güzel, çok mantıklı. Ama size daha önce de söylediğim gibi eğer böyle bir şey yapacaksak kaynağı Türkiye'de aramakta fayda var.
Hı hı.
Çünkü buraya gelen yatırımcı bizim ülkemizden geliyor.
Evet.
Ve dolayısıyla ne yapmak lazım? Belki farklı yöntemler denemek lazım. Belki ateşeliklerle görüşmek lazım. Ticaret odalarıyla, birliklerle kimler gidiyor?
Hı
Ee, nasıl iş bulabiliriz? Ee, Mısır'a e, göç eden firmalara nasıl katılabiliriz gibi.
hı. Hı.
Ee, bu birincisi. İkincisi burada konuşulan dil Arapça.
Evet.
İngilizce bu işin uluslararası